Bugün sizlerle çok güzel videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlerle Hepsiburada nasıl kupon kodu kazanabilirsiniz, nasıl indirim kodu kazanabilirsiniz ve nasıl daha ucuz alışveriş yapabilirsiniz. Bugün size bunu anlatacağım. Fakat ondan önce bu uygulama ile ilgili birkaç şey bahsetmek istiyorum. Bu uygulamadan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli zaman zaman Hepsiburada kupon tanımlıyor. Bunları çoğu kişi bilmiyor, nasıl kuponları bulacağını, nasıl mağazalarda kullanacağını. Ben size bugün adım adım nasıl yapılacağınızı anlatacağım, göstereceğim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu arada kanala eğer hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepsiburda'dan kupon kazanmak için arkadaşlar ben açıklama kısmına kuponların olduğu bir link ekledim. Oradan girmeniz lazım. Çünkü Hepsiburada girdiğiniz zaman yani bulamıyor çoğu arkadaş. Ben de size Hepsiburada kuponların olduğu sayfanın linkini buldum. Sizin için açıklama kısmına ekledim. Oradan girerek girdiğinizde zaten nasıl kupon kazanacağınızı size şimdi anlatacağım. Ve göreceksiniz nasıl kolay şekilde kupon kazanabileceğinizi. Mesela 50 lira kupon geliyor, 100 lira kupon geliyor, 500 liraya kadar kuponlar geliyor, indirim kuponları. Bu kuponları siz de kazanıp daha ucuza alışveriş yapabileceksiniz. Yani daha fazla para ödemek yerine daha az para ödeyerek alışverişlerinizi yapacaksınız. O yüzden hazırsanız şimdi anlatmaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, videomun açıklama kısmında ben böyle Hepsiburada kuponlar linkini ekledim. Bu önceki bir videom, örnek olması açısından böyle bu videonun altında da, şu an izlediğiniz videomun altında böyle link var. Bu linkten girip tıklayacaksınız bu şekilde. Ve Hepsiburada kuponlar sayfası böyle açılıyor arkadaşlar. Kuponlar açıldı. Burada benim kuponlarım, sizin kuponlarınız, bir sürü kuponlar var. Mesela Henkel'de, Head & Shoulders'da, mağazalarda bir sürü kuponlar var. Bu kuponları şimdi nasıl toplayabiliriz, nasıl alabiliriz göstereceğim. Şimdi ben bir tane kupon kazandım mesela. Gün içerisinde 5 kupon alma hakkınız var. Bir kuponu aldım bu sayfadan mesela. Bu kuponu bu sayfada kullanacağım. Örnek olması açısından gösteriyorum. Siz istediğiniz kuponu alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ben bu küpeyi aldım 130 liralık ve kupon kazanmıştım 50 liralık. Onu kullanacağım şimdi, gördüğünüz gibi uygulayacağım kuponlardan. Kullan diyoruz arkadaşlar üstteki kuponu. Kullandıktan sonra gördüğünüz gibi 130'dan 80 TL'ye düştü arkadaşlar. 79 TL'ye düştü. Sonra buraya geliyorum. Bir sürü kupon var aklınıza gelebilecek. Yani ihtiyaçlarınızı alırken bu videonun altındaki linkten girerek ürünleri kuponlu olarak daha ucuz alabilirsiniz. Ben bir kupon daha kazandım gördüğünüz gibi ekranda. Örnek olması açısından gösteriyorum. Yani mağazalara bakıyorum ya da bakmıyorum. Kuponu kazanıyorum, uyguluyorum size göstermek için. Siz istediğiniz, ihtiyacınız olan mağazayı bulup, kuponu bulup alabilirsiniz. Ben şu an örnek olması açısından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu bir mikrofon 265 TL. 10 lira kuponu vardı. Ben onu kullandım ve 255 TL'ye düştü yani.
Az önce Selam arkadaşlar. Bugün sizlere takipçigen.com'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar takipten çıkanlar ücretsiz bir şekilde takipten çıkmak istiyorsanız, ücretsiz bir şekilde her gün takipçi, beğeni, story izlenme kazanmak istiyorsanız bu site gerçekten birebir size önermek istedim. Kendim de kullandığım bir site. Hele ki ticaretten para kazanıyorsanız, Instagram'dan para kazanıyorsanız ya da Sosyal medya fenomeni olmak istiyorsanız bu tarz bir site gerçekten çok çok iyi. 1000 takipçi 35 TL arkadaşlar. Hızlı yükselmek istiyorum diyorsanız, satın almak istiyorum diyorsanız eğer 1000 takipçi 35, 2000 takipçi 70 TL arkadaşlar. Bu şekilde paketleri de var kendilerinin ve bu takipçiler organik takipçiler arkadaşlar. Tamamen doğal takipçiler ve bu site gerçekten güvenilir. Ben mesela arkadaşlar her siteye asla güvenmem fakat bu site gerçekten güvenilir. Bu şekilde takipçi kazanabilirsiniz, takipçi gönderebilirsiniz, yorum gönderebilirsiniz, canlı yayın izletebilirsiniz, story kazanabilirsiniz. Instagram bu çapımızda, yani bu dünyada şu an çok çok önemli bir yerde arkadaşlar. O yüzden takipçi gerçekten önemli. Ben şimdi denemek için hesabıma giriş yapacağım ve hesabıma takipçi geliyor mu gelmiyor mu sizlere göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz dediğim gibi. Beğeni, yorum kazanabilirsiniz. Fakat ben hızlı yükselmek istiyorum derseniz takipçi satın alabilirsiniz. Bir deneyin, memnun kalacaksınız. Buna eminim arkadaşlar. Herhangi bir takıldığınız yer olursa kendilerine ulaşabilirsiniz. Bana da sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu siteyi size bugün önermek istedim. Şimdi deneme amaçlı size takipçi hesabımı nasıl göndereceğim onu göstereceğim. Buraya kullanıcı adınızı yazacaksınız. Mesela bir hesapla giriş yaptınız. O hesaptan sadece o hesaba göndermek zorunda değilsiniz. Diğer bir hesaba da takipçi yorum gönderebilirsiniz. Mesela ben bu hesabıma giriş yaptığım için buna göndermek istiyorum. Şimdi kullanıcıyı bul diyeceksiniz arkadaşlar. Bul dedikten sonra karşınıza göndermek istediğiniz sayfa veya profiliniz çıkacak. Bu şekilde 2 dakika içerisinde günde 15 tane ücretsiz takipçi gönderme hakkınız var. Fakat paralı bir şekilde 1000 takipçi satın alabilirsiniz. 2000, 5000, 10.000 takipçi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yükselebilirsiniz. Fakat denemek isterseniz denemek ücretsiz. Denedikten sonra da memnun kalacağınıza eminim. Ücretli bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. Bu site gerçekten çok çok harika. Bu haftaya da özel indirimleri başlamış arkadaşlar. Almak isterseniz bir bakın, deneyin derim. Videonun açıklama kısmında ben takipçigen.com'un linkini ekledim. Oradan girerek bu siteye ulaşabilir ve ücretsiz takipçi kazanabilirsiniz. Ücretli takipçi de satın alabilirsiniz. Sizlere önermek istedim. Bu site gerçekten kaçmaz. Normalde mesela çoğu Instagram sitesi güzel olmuyor ama bu site gerçekten güzel. Kendime deneyimlediğim için sizlere aktarmak istedim bugün. Benim kendi takipçilerime aktarmak istediğim bir web sitesi oldu arkadaşlar. Bir
Gösterdiğim adımları uygulayarak siz de Hepsiburada'dan bu sayede kupon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kuponları kazandıktan sonra, ihtiyacınız olan kuponları kazandıktan sonra o gün içerisinde kullanmanızı öneririm. Çünkü süresiz olabiliyor, bitebiliyor. Yani boşa gitsin istemiyorsanız kullanabilirsiniz. Günde 5 veya 10 tane kupon kazanma hakkınız var. Bunu da söylemek isteyeyim. Bu şekilde kuponları kazanıp kullanabilirsiniz. Açıklama kısmında da kendinizi belli ederseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.